Yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together we're better off. And we can. Better off, better off. Better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut. If we're knocked out, I'll go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together we're better off. And we can. And we can.
Arkadaşlar merhaba, Voice of Car kanalına hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz arabamız 2016 model Hyundai İ20 1.2 MPİ motor, benzinli motora sahip, manuel şanzımanlı. Gürcan misafirimiz, hoş geldin Gürcan.
Hoş bulduk.
Şimdi Gürcan'la beraber arabayı Ankara'da test edeceğiz. Konya yoluna çıktık birlikte. Bir rampa yukarı arabanın performansına bakacağız. Bir de normal aşağı doğru inerken arabanın normal kullanım izlenimlerine bakacağız. Hadi gelin videoya beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, aracımız 1.2 benzinli motora sahip, manuel şanzımanlı. Gürcan şimdi arabayla ilgili ilk izlenimlerini bize anlatacak. Araba bir arkadaşımızın arabası. Biz de ilk defa kullanıyoruz. Ben i20'leri, daha doğrusu Hyundai markasına zaten benim çok güzel bir sempatim var. Ben bu arabaları gerçekten seviyorum. Hyundai ilk çıkarttığı arabalarda da çok başarılıydı. Şimdiki jenerasyonda çok daha iyi arabalar yapmaya başladı. Özellikle i20 bu kasadan sonra gerçekten Bir top noktaya ulaştı. Sen ilk izlenimlerin nedir Gürcan? Arabaya daha yeni oturdun. Bir 5-6 dakikadır direksiyondasın.
Hı hı.
Sence nasıl arabanın? Sana o verdiği ilk his nasıl?
Şimdi söylediğiniz gibi araba bizim aracımız değil. Bir arkadaşımızın aracı. Ama şunu söyleyebilirim. 1.2 motor olması sebebiyle atik bir araba, hızlı bir araba. Ve
Ben onu merak ediyorum. Şimdi 1.2 motorlar normalde atmosferik motorlarda çok fazla performans, daha doğrusu çok performanslı arabalar değil.
hı hı. Evet.
Sence bunun şeyi nasıl? O ilk kalkışı, sana verdiği his.
İlk kalkışı, hızı, hızlanması, ivmelenmesi benim gayet hoşuma gitti aracın. Güzel gidiyor. Yol tutuşu da iyi gibi. Daha tabii ki çok süratli hızlara ulaşmadık. Yani yüksek hızlara ulaşmadık ama şu anda şehir içi kullanım için bana çok uygun bir araç gibi geliyor. Ben normalde otomatik vites sürüyorum. Bu manuel. Ama manuel olmasına rağmen beni zorlamadı.
Bir de bu arada arabada LPG de var zannedersem.
Evet, 1.2 motor LPG'li bir araç bu.
Evet. Ona rağmen performansı, ben yan koltukta o performansın çok kötü olmadığını şu an için gözlemleyebiliyorum.
Hı hı.
Tabii ki biraz daha yol yaptıktan sonra daha net bir şekilde ifade edebilirim ama şu anda bile arkadaşlar ilk izlenimim <laughs> gerçekten 1.2 motora göre gayet iyi.
Tabii. Tabii araba hiç 1.2 motor gibi değil.
Arabanın konforu nasıl?
Araç çok yumuşak bir araç. Kasislerden geçerken falan tamam hani bir üst segment premium araçlar gibi sana onu hissettirmiyor veya çok yumuşak geçiyormuş gibi olmuyor.
Dashboard falan bayağı yumuşak.
Ama direksiyon da yumuşak. Aracın bence iç dizaynı da bayağı güzel olmuş.
Sade ve güzel, evet.
Işıklandırması falan sade. Bir de bu şunu da söyleyelim.
Mavi ışıklar falan gayet güzel.
Bu en bas paketi aracın.
En boşu.
En boşu bu aracın. Yani bunun daha üst segmentlerinde, daha doğrusu daha üst paketlerinde çok daha şeyler vardır.
Bilmiyorum, araba benim de hoşuma gitti Gürcan.
Özellikler.
Yani şöyle baktığımızda şu yan taraflardaki malzeme biraz sert ama ön dashboardda kullanılan malzeme, üst kısım yumuşak malzemeden, alt taraflar biraz daha sert.
Hı hı.
Direksiyonun kaplaması da yine deri değil ama gene de şeyi güzel.
Ha, evet. Yumuşak plastikle kaplanmış direksiyon.
Evet. Ama gayet güzel.
Gayet güzel. Şehir için
Arabanın arka tarafı falan da iyi. Öyle çok şey değil yani.
evet geniş bir araç.
Evet, araba güzel. Tam <laughs> genç ve bayanların kullanabileceği bir araba.
Evet. Şimdi
Hatta amcalar bile alabilirler bu arabayı.
kesinlikle.
<laughs> Amcalar da alabilirler, evet.
Bir de bu arabanın park edilmesi, muhtemelen böyle dar alanlarda sürülmesi falan çok daha iyidir. Turu da daha tam emin değilim ama iyiyse böyle dar alanlarda manevraları falan güzel yapıyordur bu araç. Şimdi şurada 82 tabelası var o yüzden.
Evet, şu an rampa yukarı çıkıyorsun. Bunu geçtikten sonra bir basalım bakalım.
Evet bir basalım deneyelim.
Evet, rampa yukarı araba ne yapacak?
1.2 LPG'li araç ne yapıyor?
Evet.
Hani aracın sahibiyle de konuştuğumuzda o da aracından gayet memnun olduğunu söyledi.
Evet.
Öyle herhangi bir sıkıntısı veya performans anlamında bir de LPG taktırdıktan sonra performansa bir düşüş olmadığını söyledi.
Evet, o benim de dikkatimi çekti. Ben de özellikle sordum. Dedim tüpten sonra arabada herhangi bir performans kaybı oldu mu diye. Hayır dedi abi, kesinlikle hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadım dedi.
Ama arkadaş arabasına çok güzel bakıyor. Anlattığına göre bakımlarını hiç aksatmadan 15 binde birmiş bu arabanın bakımları.
Evet.
Her 15 binde bir arabanın bakımlarını yaptırıyor. LPG'de olmasına rağmen de belli periyotlarda arabaya benzinde bir süre kullandığını söyledi. O da tabii ki motorun performansının daha iyi olmasını bence sağlıyor. Ve şu an rampa yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Araba 105 kilometre hızda 2800 devirde gayet güzel gidiyor.
Evet.
Araba 5 ileri manuel şanzımanlı.
Çıkıyor. Henüz öyle bayılma diyebileceğimiz bir şey olmadı araçta.
Ya ben burada dizel Clio ile çıkarken bile burada hafif hafif şey oluyor, evet.
Bak sol şeride geçtik. Araçları şu an solluyoruz.
Gayet iyi.
Gayet iyi. Ben kendi aracım dizel araçla çıkarken.
Güzelcim, arabanın şey dediğin gibi iç dizaynı falan da gayet güzel. Çok sade tasarımlar var. Yani videonun bu tarafına koyarız onu.
Evet.
Ben onu kolajlarım ama gayet güzel olmuş. Yani ben i20'lere bir bindiğimde burada bir ekran olan bir i20 vardı.
Hı hı.
Onda bu kadar çok dikkatimi çekmemişti ama çok sade, güzel bir tasarım var arabanın içerisinde.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Aracın iç dizaynı da güzel. Birazcık böyle şey yere yakın bir araç.
Evet, Hyundai'lerde öyle problemler var.
Evet Hyundai'lerde öyle sıkıntılar olabiliyor ama hani yere yakın olması hasebiyle de muhtemelen yolu daha iyi tutuyor. Öyle yol tutuşunda gidişinde de herhangi bir sıkıntısı yok ama bu taksiciler neden bu araçları da biraz tercih ettiğini anlayabiliyorsunuz.
Ya.
Araba evet mekanik olarak güzel araçlar yani.
Hyundai'ler evet. Mekanik olarak çok güzel.
Bir de
Ben yanılmıyorsam 5 tane Hyundai'ye bindim. Benim kendimin 5 farklı modeli oldu Hyundai'nin. İlk aldığım bir Accent vardı. 1.3 motordu. Ya can sıkıntısından Bolu'da şantiyedeydim. O zaman Highway Outlet'in ince işlerini yapıyorduk. Canım sıkıldı. Arabayı satmadan bir gün önce arabayı götürdüm, bakımını yaptırdım ya. Yani o kadar araba sanayiye gitmiyordu.
Hmm.
Ben de sanayi muhabbetini çok seven biri olarak arabayı daha doğrusu satma planım da yoktu aslında da. Götürdüm, arabanın bakımını yaptırdım. O gün müşteri çıktı, ertesi gün de arabayı sattım.
Ha.
O kadar sorunsuz bir arabaydı. Sonrasında yine aynı kasanın otomatiğini aldım. O şanzımanda bir talihsizlik oldu ama onun haricinde araba çok güzeldi. Sonra Getz aldım. Sonra tekrar Accent'in biraz daha yüksek modelini aldım. Sonra Era'ya bindim. Yani gayet güzeldi. Hiçbirinde de problem yaşamadım. İ20 de yine mekanik olarak bence çok sorunsuz bir araba. Bir de benim dikkatimi şey çekti Gürcan'cığım. Şimdi dışarıda aslında hava çok sıcak.
Hı hı.
Herhalde 32, 30, evet 33 derece ama rüzgarlı bir hava.
Evet.
Şu an Dikmen tarafındayız.
Doğru.
Ona rağmen arabanın içinde hiçbir rüzgar sesi yok.
Almıyor. Doğru diyorsunuz.
Evet, rüzgar sesi almıyor araba.
O
Şu kapı yanlarına falan bakıyorum. Evet, kesinlikle.
yumuşak plastikler. Yani Hyundai Türk tüketicisini, Türk toplumunu memnun eden araç yapmayı biliyor. O yüzden de Türkiye piyasasında çok tutulan araçlar yapıyorlar yani. Bunun daha üst segmentleri Elantra'lar var, Accent Blue'lar var, hala üretiliyor mu bilmiyorum. i30 var. Yine çok güzel bir araç. Jeep'leri Tucson'du sanırım. Onlar da bayağı tutulan araçlar.
Evet, o da çok sorunsuz araba, evet.
Güzel araçlar. Mesela şu anda rampa aşağı iniyoruz. Gayet güzel iniyor araba. Hani rampa aşağı her araç güzel iner tabii de.
Yani yok şey güzel yani rahat, nasıl diyeyim, böyle tatlı bir inişi var arabanın.
Evet. Çok yumuşak bir gidişi var aracın. Benim de hoşuma gidiyor. Bu arabaya binilir. Ya zaten binen arkadaşım da bu aracı sıfır aldı. Ve sıfır alıp da bakımlarını düzenli yaptırdıktan sonra ve aracı güzel sürdükten sonra sıkıntısız sorunsuz binersiniz bu araçlara.
Evet, şuradan sonra istersen bir de ben bakayım arabaya.
Tabii.
Ben de çok merak ettim.
İlk
Şimdi arkadaşlar gerçekten şimdi şaka bir yana araba şey yani B segmenti bir arabaya göre gerçekten şey yani içeride böyle tatlı bir hava var. Araba geniş, tavanı bir kere çok yüksek. Yani Gürcan senin boyun <laughs> bayağı uzun.
baktığımız zaman evet.
Normalde yani şöyle yaptığımızda şu hareketi yapabiliyorsanız ki burada bayağı bayağı mesafe var.
Ben böyle parmak hesabı yaparım araçlarda.
Evet, gayet iyi arabanın tavan yüksekliği.
Mesela Mercedes'lerde bu parmak hesabında bu kadar olmuyor.
Ve arkaya doğru da çok fazla inmiyor. Arkaya doğru da gayet iyi.
Hı hı.
Evet, şimdi de ben bir bakayım. Bir de arabanın performansını test edelim arkadaşlar.
Hayır.
Gürcan biraz sakin kullandı, yumuşak kullandı arabayı.
Vereyim. Ben yumuşak.
Şimdi bir de beraber bakalım.
Çok ufak problemler. Sen de fark etmişsindir, atik bir araç.
Çok atik bir araba, evet. Yani 1.2 motora göre atik aslında. Yani şimdi yanlış mukayeselendiriyormuş gibi olmayalım ama 1.2 yani 1000 motor, 1200 motor, 1400 motor arasında bir değerlendirme yaptığımızda gerçekten gayet iyi arkadaşlar.
Aha. Evet.
Yani
Bir de izleyiciler de şunu takdir ederler zaten. Hani biz bu aracı Audi'lerle, Mercedes'lerle kıyaslamıyoruz.
tabii mümkün değil.
Biz bu aracı kendi segmentindeki araçlarla kıyaslıyoruz.
Arabanın yol tutuşu da sanki bayağı iyi gibi Gürcan.
Kesinlikle.
Şey de yok mesela arkadaşlar, gaza basıyorum. Araba devir alıyor. Motor sesini böyle bir bağırma, bir sizi rahatsız edecek, kulağı tırmalayacak bir şey yok. Öyle bir ses gelmiyor.
Hı hı.
Çok tatlı bir ses var motorda. Zaten Hyundai'nin o tarafı güzel. Ben çok beğeniyorum Hyundai'nin.
Evet. Bir de şu var ya. Benzinli araçlarda gerçekten ses oluyor araçlar.
Ses yok, evet.
Yani dizel araca bindikten sonra benzinli araçta onu hissediyorsun. Bu araç sessiz diyorsun.
Bu arabada 5. vites 3000 devirde
Muhtemelen 110'larda falan.
110-120 bandında. Evet, 110 basıyorum.
Tabii tam 110'u geçti.
Tam 115'te 3000 devirde, evet.
Evet, 3000 deviri görüyor araç.
Bu da arabanın yine yakıt tasarrufuna büyük bir şekilde katkı sağlıyor. Yani bu devir aralıklarının uzun olması çok iyi bence. Hem motor bağırmıyor, seni rahatsız etmiyor.
Evet.
Hem de bence gayet iyi.
Ama şu var, yüksek hızlarda biraz rüzgar sesi alıyor olabilir araç.
Bak ben de kullandığım bir Clio var. Clio 4. Bu süratlerde aynı segment bir araba inanılmaz rüzgar sesi alıyor. Bak ben o konudan çok muzdaribim. 4 kere araba sıfırladık. 0 Clio 4 geldi. Dördünde de aynı problem var. Artık o arabanın o şeyinin o arabanın bir şey olduğunu, evet, bir üretim hatası olduğunu zaten söylediler.
Kabul etmek lazım aracı.
Bununla ilgili bazı iyileştirmeler yapıyorlarmış ama konumuz o değil. Hani Clio'yu ben ayrı bir kılavuzda anlatmıştım zaten.
Evet.
Ya bu arabadan aslında ben bindiğimde 120'lerde 130'larda rüzgar sesini alırım diye düşünüyordum ama şu an 120'ye kadar çıktım, rüzgar sesini almadım.
Hı hı.
Muhtemelen 130'da da o rüzgar sesini almayacağım.
Almıyordu.
Herhalde 140-150'lerden sonra başlayacak ki bu arabayla da çok 140-150 basılır mı, basar mısınız?
Muhtemelen.
Onu da bilmiyorum.
Uzun yolda yani. O da her zaman değil tabii.
Uzun yolda evet belki.
Şehir içinde hızlar zaten tehlikeli hızlar. Gerek yok.
Evet, yok, araba şey de iyi yani, böyle 80'le 90'la giderken bir anda bastığımda araba alıyor.
Alıyor tabii.
Alıyor alıyor. Hani atmosferik bir motora göre gerçekten çok iyi.
Tepki süresi iyi aracın.
Şimdi turbo motorlarda bastığında o tepkiyi hissediyorsun.
Evet.
Bunda hissetmiyorsun ama tepkiyi veriyor araba. Yani seni böyle bir koltuğa tabii ki yaslamıyor.
Kavruyor.
Evet.
Doğru diyorsun.
Şuradan dönelim. Evet Gürcan'cığım, şey olarak araba konfor olarak bence gayet güzel.
Bence de güzel bir araç. Kendi segmentine, fiyatına göre güzel bir araba.
LPG'de bunları yapıyor olması çok güzel ya. Yani abi ben
Tabii ya, şimdi şöyle düşünüyordum ben önceden. Bir iki motora LPG mi olur diye düşünürdüm hep.
valla gayet de iyi olmuş.
Olmuş ve aracın yani süren arkadaşın dediğine göre de yarı yarıya yakıt tasarrufu yaptırmış neredeyse.
Gayet iyi olmuş hem de. Kaç kuruş yakıyor dedi. Şu an LPG 3 küsürlerde dedi.
Evet.
Herhalde bir evet 30 kuruş mu?
8 litre falan herhalde.
30 kuruş evet.
30-35 kuruş bandında yakıyorsa 8.
Şehir içinde.
Evet.
Uzun yolda tabii 100-110 bandında gidersen bence çok daha.
Düşüyordur. Benim önceki aracım 1.4 motor Chevrolet Aveo'ydu. O 1.4 motor olmasına karşı şehir içinde 10 litre LPG yakıyordu araç.
Ama ben şehir içinde bak benim araba benzinli. Net söyleyebilirim, ben 1 liralarla falan geziyorum ben.
Hı hı.
Ve bu durum belli bir süre sonra artık rahatsız etmeye başlıyor.
Ya zaten şöyle bir şey var.
Tabii ki performans iyi basınca gitsin ama yok abi yakıt.
Bunu hep seninle konuşuyoruz.
Evet.
Aracı almak mesele değil artık. Aracı yürütebilmek mesele.
Tabii.
Yani alıyorsun ama ha hesaplı.
Bunun yürütme maliyetleri de çok düşük.
İşte geçen bakımını yaptırdım dedi. 280 lira. Malzeme dahil vermiş. Tabii malzemeyi kendine alınca ucuza geliyor. Ustaya da işçilik veriyorsun.
Bak şu an mesela virajlı arabaya basıyorum. Çok iyi ya. <laughs> Oyuncak gibi ya.
Hı hı. Yolu kaçırmıyor.
Bayağı şey ya.
Evet, bayağı şey araç.
Bayağı iyi yani. Şurada bir ikiye çekelim. Abi çok iyi ya. <laughs> Şaka gibi ya.
Güzel araç.
Vallahi şaka gibi.
Hyundai İ20 bir de Türkiye'de çok tuttu.
Bu kasa evet.
Bu kasası tuttu yani.
Şimdi ben bu arabanın niye bu kadar tuttuğunu da daha iyi anlıyorum.
Anlıyorsun değil mi?
Şimdi bazen böyle arabaları çok övdüğümde, methettiğimde arkadaşlarımdan bazıları şey diyor. Ya işte çok abartmışsın, çok arabayla ilgili çok övmüşsün falan. Hayır abi, bu araba ne hak ediyorsa ben onu söylüyorum.
Doğru diyorsun.
Yani B segmenti bir arabadan beklentimin üstünde bir şey verdi bana. Ben de o tadı bıraktı.
Hı hı.
Yani sen de kullandın. Şu an yanımdasın.
Evet.
Sence nasıl?
Bence güzel, başarılı bir araç iyi.
Gayet güzel. Bak abi, bozuk yola giriyorum.
Ha bir kaza anında falan nasıldır?
Ya tabii ki onlar da yani bu arabadan yani onlara o konulara girmeye gerek yok.
Onları bilemiyorum. Şimdi şey demeyeyim.
Bu arabadan öyle bir beklentin yok. Çünkü araba zaten şasi olarak, kasa olarak küçük.
Aynen öyle.
Hani kalkıp da yani Allah korusun tabii ki bu da çok kötü bir araba değil o manada.
Valla.
Yani bu da öyle çok çabuk dağılacak bir araba değil.
Ya Euro NCAP diye bir enstitü var sonuçta.
Artık arabaların hepsi, şimdi eskiden bu testler yapılmıyordu. 90'lı yıllarda belki 2000'li yılların başlarında yapılıyorsa bile bu kadar detaylı testlere girmiyordu.
Hı hı. Tabii.
Ama şimdiki testler gerçekten çok şey Gürcan. Yani araba artık kolay kolay şey yapmıyor.
Aracın her şeyine bakıyor.
Öyle hemen bu testten geçirelim falan filan yok abi.
Ya hayır. Zaten bir de bağımsız kuruluşlar yaptığı için bunu.
Arabalar çok ciddi testlerden geçiyor. Evet.
Ya bu testleri o yüzden ya bağımsız kuruluşlar da öyle çok kandırabileceğiniz kuruluşlar değiller.
Değil, değil. Ve araba abi otomotiv sektörü Hyundai gibi bir grup kocaman bir grup.
Güzel araç. Hı hı.
Hyundai sadece otomobil üretmiyor, iş makineleri üretiyor, kendi motorları var, şeyler var.
Tabii tabii.
Hyundai çok büyük bir grup ve Koreliler şey bir insan değiller. Yani böyle işin üç kağıdına kaçacak insanlar değil, öyle bir ırk değil.
Hı hı.
Ve bu araba ülkemizde üretiliyor Gürcan. Ondan dolayı hem araba mekanik olarak sağlam, hem kaport olarak da çok kötü değil ve parçaları da çok ucuz.
Evet o da güzel bir. Doğru. Hyundai çok piyasa aracı olduğu için o yüzden.
Parçaları da çok ucuz, çok uygun. Evet, şu anın direksiyon gayet iyi arkadaşlar. Burada yine ben videonun ilerleyen kısmında anlatacağım, devam edeceğim.
Hı hı.
Burada yine kontrol ünitelerimiz var. Bu aracımızda cruise kontrol yok arkadaşlar.
Muhtemelen evet.
Cruise kontrolümüz yok. Evet. Buradan yol bilgisayarına bakabiliyoruz.
Hı hı.
Yol bilgisayarının arabanın ne yaktığını gösteriyor. 6.9 litre. Gayet iyi.
Gayet iyi.
Yani biz şu an biraz da arabayı yorduk. İlk bindiğimizde sanki biraz daha düşüktü o şey.
Muhtemelen olabilir.
Evet. Arabanın içi gayet güzel. Gürcan dediğim gibi mesela burada kullanılan malzeme kalitesi çok yumuşak değil ama yine hep söylüyorum B segmenti bir arabaya göre gayet iyi.
Hı hı. Evet.
Ön iki camımız otomatik, tabii bu en basic modeli demiştim.
Orta müşteri. Tabii en baz modeli.
Biraz daha evet dolu bir model aldığınızda tabii ki çok daha evet.
Muhtemelen ekran ekran geliyordur. Bir şeyler oluyordur.
Yani cam tavan var, şu var, bu var. Gerçekten çok daha kaliteli.
Şu arabada cam tavan olsa bayağı tadından yenmez yani.
Ben cam tavanlı modeline de bindim, gerçekten çok güzel.
Güzel araç. Onun dışında koltukları falan da rahat biliyor musun?
Otomatik şanzımanları falan da iyi. Gayet iyi.
Koltuklar da güzel.
Evet ve beni sarıyor bak, ben yani çok kilolu bir insan değilim.
Hı hı. Ben daha
Oturduğumda tamamen şu yanlar beni sarıyor, gayet güzel. Şimdi evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Abdullah Oral. Kendinize çok iyi bakın.
But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together we're better off. And we can't let better off, better off, better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut. If we're knocked out, I'll go the distance. Pound for